Tuna Mergine, yarın var mı? Sevgili Tuna Mergin Bozbay'ım, sana anlatacağım o kadar çok şey var ki gün geçtikçe artıyor konular. İçimde karşı durulamayan bir telaş, hareketlerim ise öylesine yavaş. Elbet bir yerlerden başlamak gerek. Mesela sen bizde kaldığında, hele de beklenenden daha uzun kaldığında yorgunlukla birlikte bir miskinlik çöküyor üstüme. Nerede kaldı annem baban diyorum içimden. Alıp götüremediler bir türlü seni. Geliyorlar ve alıcı kuşlar misali kapıp götürüyorlar seni. Daire kapımız kapanıyor, çırpınışlarım boşuna. Yavru şahin pençesindeki çaresiz bir kuş gibiyim. Bir halk türküsünde söylendiği gibi. Daha siz asansöre binmemiş oluyorsunuz kuvvetle muhtemel. İçime bir hüzün çöküyor. Orhan Veli'nin bir dizesi yetişiyor imdadıma. Tarifsiz kederler içindeyim adeta. Acaba bir daha ne zaman gelecek, bıcır bıcır konuşacak? Örneğin en büyük tutkularımızdan biri akşam uyumadan önce seninle sohbet etmek, gün içinde yapılanları gözden geçirmek, karanlıkta hedefi on ikiden vurma denemeleri. Bazı geceler öylesine coşuyor, kantarın topuzunu kaçırıyorum ki sonunda sarı kart uyarısı gelmekte gecikmiyor. Dede, senin uyumaya niyetin yok galiba. Sevineyim mi, utanayım mı bilemiyorum. Konuşma iştahımı daha sonraki gecelere saklamak zorunda kalıyorum. Şimdilerde dilin, ruhun, hayal dünyan daha da açıldı sanki. Hele yerli malı haftasıyla ilgili bir repliğim var ki dinlemeye değer. Gel vatandaş gel. Yüksek sesle yinelerken hançerem çatlıyor. Damarların şişiyor. Kendini rolüne kaptırıyorsun. L'leri R ile karışık söylüyorsun o zaman. Bağıra bağıra hazırlanmak için senin odan serbest. İstediğin kadar bağırabiliyor, istediğin kadar tekrarlayabiliyorsun. Bakalım bugün okulda neler yapacaksınız? Doğrusu merak ediyorum. Hayatta üstlendiğin her rolü yaşam sahnesinde o rolü giyinerek, o role bürünerek, o rolü içselleştirerek canlandır. Sakın o rolü oynamaya kalkma. İşte sana empati yapmanın en güzel ortamı. Hadi göreyim seni Mavi Tunam. Deden Erdoğan Bozbay, Aralık iki bin on sekiz, seslendiren babaannen Oya Mergin Bozbay.